Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Mikro denetleyicilere giriş bölümü ile alakalı olarak çekmiş olduğum video serisinin dördüncü ve sonuncusu şu anda karşınızda olacak. Yani 4 videodan oluşan bir seri bu. Mikro denetleyicili sistemlere ya da mikro denetleyicilere giriş yapıyoruz burada. Şimdi mikro denetleyicilerin kullanım alanlarını anlatmadan önce, kullanım alanlarına değinmeden önce size bir video izletmek istiyorum. Bu günümüzde kullanılan pek çok cihazda, bu akıllı telefonlar, tabletler ve pek çok cihazda karşımıza çıkan ARM tabanlı işlemciler var ya da ARM tabanlı mikro denetleyiciler var. Bunların mimari tasarımlarını yapan bir tasarım firması olan ARM'ın hazırlamış olduğu çok güzel bir video, çok güncel yeni bir video. Mikro denetleyicilerin veya şunu da söyleyebiliriz, mikro işlemcileri de işin içine katabiliriz. Hem mikro işlemci hem mikro denetleyicilerin kullanım alanlarına ilişkin bir bize vizyon sağlayabilecek, çok güzel fikir verebilecek bir video. Evet.
The world runs on ARM, where a tiny thing means everything. From Town Square to Times Square, ARM is defining the future of computing. A future built by one of the most successful technology ecosystems in the world. We fueled the smartphone revolution and will power every technology revolution moving forward. We are defining the next universal mobile experience and redefining what's possible in IoT and automotive, in cloud computing and the metaverse. A 30-year history of trust and security and a legacy of energy and power efficiency brings hope for a sustainable future. We changed the world once. Now we have the chance to change it again. The future is built on ARM.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Mikro denetleyicilerin kullanım alanlarına ilişkin bize çok güzel fikir veren bir video. Hem burada ben güncel kullanım alanlarını da burada görmenizi istediğim için şimdi videoyu da şöyle bir göz önüne tekrar getirdiğiniz zaman Ben özellikle dikkatli izlemeniz için hiç müdahale etmedim, yani konuşmadım. Bu videoyu tekrar gözünüzün önüne getirdiğiniz zaman orada kullanım alanlarına ilişkin aslında bize çok fazla şey anlatıyor bu video. Buzdolapları, çamaşır makineleri, bulaşık makinesi gibi beyaz eşyalar, mikrodalga fırınlar, TV ve ev sinema sistemleri, televizyon ve ev sinema sistemleri, ses sistemleri, uydu alıcılar gibi bu evlerimizde, başka evlerde, başka binalarda sık sık karşılaşacağımız, bunlar kullanmış olduğumuz, genelde kullandığımız beyaz eşyalar veya elektronik eşyalar. Devam edelim. Bunun dışında nerelerde kullanılıyor? Akıllı telefon ve tablet, bunu söylemiştik, gibi mobil cihazlar. Zaten videoda da bu akıllı telefon ve tabletler geçiyor. Mesela videoda geçmeyen bir şey, bunu ben söyleyeyim. Bilgisayarların mikroişlemci dışındaki birimleri. Mesela bilgisayar mikroişlemci dışında neleri var? İşte RAM, bellekler, ekran kartları, ses kartları. Bunlar tabii anakart üzerine gömülü olmayan, onboard olmayan, yani harici olan kartlardan daha çok bahsediyoruz. Ya da şöyle konuşabiliriz. Anakart üzerine onboard, yani gömülü şekilde de olabilir bunlar. Mikro işlemci dışındaki birimleri ifade ediyoruz. Bunların içerisinde de var. Günümüzde otomobillerde biliyorsunuz elektronik donanım birimleri oldukça fazlalaştı. Örnek verecek olursak ABS sistemi, EBS, hız sabitleyici, bunlar otomobillerde kullanılan elektronik donanım birimleri. Yazıcı, çizici, faks, fotokopi makinesi gibi büro makineleri, dijital kameralar, dijital kameralar. Bunun dışında bakın daha çok videoda değinilen ve güncel uygulama alanlarına şöyle bir bakarsak IoT uygulamaları, yani nesnelerin internet uygulamaları, yapay zeka uygulamaları, bulut uygulamaları, bulut uygulamalarından videoda bahsediyor. Robotik yani mekatronik sistemler videomuzda bahsediyor. Metaverse uygulamaları yine videonun bir yerinde geçiyor. Ve akıllı enerji sistemleri yine bu video içerisinde bu yenilenebilir enerji sistemleri, yani işte güneş panelleri, rüzgar türbinleri, bunlarla yapılan ve akıllı olan enerji sistemleri, yani akıllı bir şekilde yönetilen, mikro denetleyicili mikro işlemci sistemlerle yönetilen enerji sistemlerinden bahsediyoruz. Evet, kullanım alanlarımız bu kadar. Mikro denetleyicilerin kullanım alanları da bu kadar. Böylece mikro denetleyicilere giriş konumuzu da bölümümüzü de bitirmiş oluyoruz bu videoyla beraber. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.